Merhaba arkadaşlar. Bugün bazı öğretmenlerimiz hizmet içi eğitime katılmayan öğretmen ceza alır mı diye sormuşlar. Yani öncelikli olarak alır diye cevaplayayım. Bu şekilde öğretmenlerimiz soruyorlar arkadaşlar. Bulunduğumuz ildeki arkadaşlarımız da bizlere bizzat soruyorlar. Katılmayacağını söylüyor. Ceza alır mıyım diye. Herhangi sıkıntı yaşar mıyım? Yaşarsınız arkadaşlar. Hizmet içi eğitime yüz yüze, hizmet içi eğitime resen çıkmış olsun ya da siz kendiniz başvurmuş olun. Onaylandıktan sonra katılmazsanız e, ceza alırsınız. E, şöyle arkadaşlar bakın. Bu hizmet içi eğitimler sizin sayınıza göre e, yemek, kalacak yer gibi şeyler ayarlanıyor arkadaşlar. Bu sadece sizin e, katılımınızla alakalı bir şey değil. Bakanlık buna göre eğitmen gönderiyor, eğitici gönderiyor. E, konuyla alakalı birçok hazırlıklar yapılıyor. Yani e, oturacağınız sıraya kadar arkadaşlar ayarlanıyor. E, gitmediğiniz zaman birçok aksaklıklar meydana gelebiliyor. Bazı hizmet içi eğitimlerde gruplar olması gerekiyor. Mesela üçerli gruplar, ikişerli gruplar. Gelmediğiniz zaman bir kişi tek kalabiliyor. E, o yüzden e, birçok e, nüans var arkadaşlar e, bununla ilgili. E, ceza alırsınız. Bunun için almamak için ne yapmanız lazım? Hizmet içi eğitim başlamadan önce silsile kuralına uygun şekilde mazeretinizi belgelendirmek şartıyla dilekçe yazarak hizmet içi eğitime katılamayacaklarınızı belirteceksiniz arkadaşlar. Diyor ki Milli Eğitim başka bir öğretmen ve idareci sizin yerinize hizmet içi eğitime gönderip mağduriyetlerin önüne geçebilmektedir. Mağduriyet oluşmaması için arkadaşlar mazeretinizi belgelendireceksiniz. Bu da nedir mazeretiniz? Rapor dışında arkadaşlar bir mazeret kabul edilmez. Rapor almanız gerekmekte. Ciddi bir rahatsızlığınız varsa, ciddi bir sıkıntınız varsa arkadaşlar rapor alırsınız. Bunu belgelendirirsiniz. Bu bağlı olduğunuz milli eğitime gidersiniz, dilekçenizde başvuruda bulunursunuz. Fakat e, burada da demiş öğretmen ve idarecilerin en çok başvurduğu yol rapor almaktır. E, raporda arkadaşlar en çok e, en sık yapılan hatalardan birisi E, il dışında gerçekleşecek olan hizmet içi eğitimin başladığı gün rapor almaktır. Arkadaşlar bunu yapmayın. E, eğer ki il dışında başlayacak hizmet içi eğitim için eğitimin başlayacağı gün rapor alırsanız ceza almaktan yine kurtulamazsınız. En azından bir önceki gün ikamet ettiğiniz yerden rapor alınması gerekmektedir arkadaşlar ve raporlu gün sayısı ile hizmet içi eğitimin süreceği gün sayısı göz önünde bulundurulmalıdır. Yani beş günlük bir hizmet içi eğitimde üç gün alırsanız iki günde yine gitmek zorundasınız. Onun için beş günlükse beş gün, on günlükse on gün rapor almanız gerekmekte. Bununla ilgili bakanlığın yazısı da var arkadaşlar. Bunu da e, inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, sayısını ben söyleyeyim arkadaşlar. dört yüz otuz beş sıfır bir beş yüz seksen iki sayılı e, bir yazı hizmet içi eğitim faaliyeti diye e, nasıl başlayacağıyla ilgili bunu inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Sorunuz